Selamlar hepinize. Şampiyonluk Ligi karnesinin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Üçüncü haftamız oynandı. Üçüncü haftada benim gözümde e, beklentiyi karşılayamayan bazı takımlar vardı. Bir de beklentiyi iyice aşağı düşüren takımlar da vardı. Bunlardan bahsediyor olacağız ama bu hafta ilk kez bir beşli de seçiyor olacağım. İlk üç hafta hani meta oturdu, takımlar adapte oldu vesaire diye. İlk üç haftanın bir beşlisini seçeceğiz. Bundan sonra da düzenli olarak haftanın beşlilerini vermeye başlayacağız. Aynı zamanda hazır baştayken de söyleyeyim. Çin yeni yılına girdiği için L P L bir süre oynanmayacak. Hazır bu fırsat varken e, bu hafta bir L P L karnesi daha gelecek. E, şimdi başlayalım. E, haftanın maçlarıyla başlayalım önce. İlk maçımız e, Team Aurora ile Dark Passage arasında oynandı. E, Team Aurora'nın iki çaylağı yeni gelen oyuncusu aslında Anduril ve Sunshine. Bir şeyler göstermeye başlar gibidiler e, ilk maçta. Bu hafta geldiler. Bir Aurora tarafında bir minik en azından bir kıpırtı olduğunu söylemek lazım ama çok minik olduğu için bu kıpırtının e, maça etkisi de çok et, olmadı yani açıkçası. Dark Passage tarafı ilk kez e, erken oyunda bir üstünlük alabildi e, ve geçerli kabul edilebilir, yani bir galibiyete çevrilebilecek bir üstünlük alabildi ve bunu ilk kez throwlamadılar. E, verimli bir maçtı onlar adına bence. Evet, kolay bir rakibe karşı oynadılar ama en azından çalışmak istedikleri, değerlendirmek istedikleri bazı şeyleri maça yansıtabildiğini gördük Dark Passage adına ve onlar haftaya galibiyetle başladılar. İkinci karşılaşmamız Nasr ve e, Wildcats arasında oynandı. Nasr Esports aslında çok erkenden kontrolü verdi e, Wildcats'in eline. Özellikle Nasr'ın koridor aşamasındaki problemlerinden hep bahsediyorduk. Bu maçta çok daha ciddi oranda göze battı bunlar diyebiliriz. Özellikle alt koridorda Bacon'un erken oyunda koridor aşamasında çok hata yaptığından bahsediyorduk. Direkt olarak Wildcats buranın üzerine otlamaya başladı. Bir, birkaç defa e, Ferret ve Farfetch çok iyi okudular. Nasr'ın yapmaya çalıştığı şeylere iyi cevaplar verdiler. Koridor aşamasında da e, diğer tarafta da, yani haritanın ortasında ve üst koridorunda da istediği şeyleri bulamadı Nasr tarafı. Aynı zamanda her ne kadar e, Wildcats'ın, yani Wildcats kendi rotasyonlarında biraz Starscream ve Holy Phoenix'in minyonları feda ediyor olsa da o minyonları Serin topluyordu ve Serin de acayip öne geçti. Zaten bir noktada onun üstünlüğü de tek başına maçı sürükleyebilecek noktaya gelmişti ve Wildcats Nasr karşısında önemli bir galibiyet aldı. Üçüncü karşılaşmamız Five Ronin ve Beşiktaş arasında oynandı. Five Ronin'de Oncan yerine Skewer oynadı bu hafta üst koridorda. Ama sorunların hiç değişmediğini gördük. Yani sorunların çözülmediğini, değişmediğini demeyelim. Ee, yine Pilot'tan hiçbir istediğini alamadı Five Ronin tarafı. Alt koridor tamamen yok gibi şu anda onlardan. Yani hiçbir katkı alamıyorlar onlardan. E, bireysel hatalar da geliyor bunun üzerine. Ve Brokoli çok yalnız kalan bir oyun oynamaya başladı. Şimdi ilk iki hafta Brokoli hani tek başına sürükle, sürükleyebiliyordu erken oyunu ama orta oyunda kaybediyorlardı. Bu haftaya geldiğimizde Brokoli'nin de gücü yetmemeye başladı. Ciddi anlamda problemler var Five Ronin'de. Çözümünü nasıl bulmaya çalışacaklar onu zamanla göreceğiz. Ama Beşiktaş tarafında da İyi işaretler devam ediyor. Özellikle koridor aşamalarında yani kendi birebirlerine, ikiye ikilerine çok güvenen bir takım olduğunu söylemek lazım. Üst koridorda bence iki haftada çok ciddi bir performans artışı var. Juzu'nun ilk hafta biraz geride kalmış gibi gözüküyordu ligin diğer oyuncularından ama iki haftadır yani zor, bazen zor eşleşmelere gidiyor, bazen kendi kontralarına gidiyor. Kendisinin için kolay eşleşmelere gidiyor ama iki tarafını da gayet iyi oynadığını söylemem gerekiyor Juzu'nun. Çok efektif ve faydalı şekilde devam ediyor. Aynı zamanda bir parantezde Moka'yı açmak lazım. Yani ilk hafta rezalet gözüküyordu gerçekten Moka ama Alive'ın toparlanmasıyla birlikte Moka da hakikaten yani bu, bu sezon ligde çok iyi performans gösteren destekler var. E, Farfetch gibi, Absolute gibi ama onların arasında yer aldığını söylemek lazım. E, çok ciddi anlamda yani Koreli desteklerin, o iyi olan Koreli desteklerin nerede savaş başlatacağını bilmeleri, savaşları yönetebilmeleri becerisi Moka'da varmış gibi gözüküyor. Bu maçta da onu gösterdiği dakikalar oldu ve Beşiktaş e, Fiver'ın galibiyetiyle üç maçlık bir galibiyet serisi yakaladı. Dördüncü karşılaşmamız Supermassive ve Galacticos arasında oynandı. Baştan sona net bir dominasyon geldi Supermassive'dan. E, bayağı yani çok zorlandıkları maç olduğunu söyleyemem. Özellikle pozisyon alma konusunda ve onu koruma konusunda Maximilian ve Serafin hiç iyi iş çıkaramadılar. Ama aynı zamanda takım olarak da Galacticos tarafı da iyi koordine olamadı. Yani oyun planında Maximilian'a çok kolay ulaştı Kireas ve Absolute. Buna bir cevap veremediler ve Supermassive adına e, kolay bir galibiyet oldu. Supermassive de beşinci galibiyet oldu. Bu arada beş maçın beşinde de aynı stratejiyi oynadılar. Hatta altıncı maçta da aynı şeyi oynadılar. E, çok net belli bir planla gidiyor Supermassive ve her seferinde bunu oynuyorlar. Her seferinde bunu oynamaya da devam edecek gibi de gözüküyorlar. Çünkü neden oynamasınlar? Metadaki en güçlü taktik zaten bu. Yani e, gerekirse zayıf taraf ama sağlam işe yarayabilen bir kitle kontrol üst koridoru. Erken oyunu tamamen domine edebilecek ve orta oyuna iyi geçebilecek ama iyi farmlayan bir ormancı. Bunlar zaten fix. E, savaş başlatabilen bol kitle kontrolü bir destek. Üçüncüsü de fix. Onun yanına tamamen hasar odaklı bir Saiza Kaori görüyoruz. Çok bariz şekilde her seferinde aynı maçı, aynı şeyi oynamaya çalışıyorlar. Gerek de yok zaten başka bir şey oynamaya. E, aynı aynı formülle bir şekilde kazanmayı başardık. E, bir şekilde derken yani yine kazanmayı başardı Supermassive tarafı ve beş sıfıra geldiler. Cumartesinin son karşılaşmasında Galatasaray ve Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Bariz siklet farkı var. Yani Fenerbahçe altı yedi gömlek gerisinde Galatasaray'ın. Ve sadece takım olarak değil bireysel anlamda da gerisindeler. Çok ciddi yetenek farkı var. E, çok ciddi oyuncu farkı var. Çok ciddi karar farkı var. Çok ciddi hazırlık farkı var. Her şeyin farkı var. Çok net stompladı e, Galatasaray tarafı. Hiçbir, hiçbir varlık gösteremedi Fenerbahçe. Yani çok erken dakikalarda bir tane alamet etrafında bir savaşır gibi oldular. Ondan sonra bitti zaten. Zaten çok da yani troll demek istemiyorum ama çok Kazanması zor bir kompozisyonda. Çok kendi işlerini çok zorlaştırarak bir e, oyun oynamaya çalıştılar. Hali hal değil Fenerbahçe'nin. Artı yani şöyle bir metada orta koridorunuzdan düzenli olarak işte bir Syndra, Orianna performans alamıyorsunuz. İşler hiç iyiye gitmiyor. Ben Stunlamb'ın sanki bir üst koridor oyuncusu olduğunu hissediyorum. Belki Xiaohu'nun yaptıklarını yapabilecek e, durumda. Yani Xiaohu gibi bir evrim geçirebilecek durumda üst koridorda. Bilmiyorum. Zamanında Longbin'in de aynı durumu vardı. Üst koridor oynuyordu. Kendi kendine orta koridora geçmeye e, karar vermiş. Ben ona da o zaman sen üst koridor oyuncususun diyordum. Keşke üst koridorda kalsaydı. Çünkü üst koridorda e, çok iyiydi. Yani belki de döneminin en iyisi pozisyona kadar çıkmıştı. E, Stunlamb'ın da belki benzer bir e, durumu olabilir. Yani bana daha iyi bir üst koridor oyuncusu olacakmış gibi geliyor. Çünkü oynadığı şampiyonlar, yapmak istediği şey, oyun stili, aldığı riskler hep üst koridoru e, andırıyor bana. Bilmiyorum ama Fenerbahçe'nin e, halinin hiç iyi olmadığını söyleyebilirim. İkinci gün karşılaşmaları e, Five Ronin ve Dark Passage karşılaşmasıyla başladık. E, ben Five Ronin'in dümdüz outdraft olduğunu düşünüyorum. Yani her yerde yeniliyorlar. Şimdi bu çok büyük bir problem. Alt koridor Xayah, Kai'Sa'ya karşı ittirme avantajına sahip. Mordekaiser Ornn'a karşı avantajlı bir eşleşmede. Yone, Zoe'ye karşı kullanabileceğiniz en iyi şampiyonlardan bir tanesi. Yani her yerde avantajlı oynuyorsunuz ve yanında Kindred'da oynamaya çalışıyorsunuz. Şimdi ne yapacak Kindred? Yani damga çıkıyor. Gidem- gidemiyorsunuz ki yani. Her yer kaybediyor. Nasıl gidecek zaten adam? Üstüne üstlük ben e, yani draft'ı outdraft olmanın yanı sıra e, biraz Dark Passage Five Ronin'in tamamen Brokoli'den oluştuğunu, yani Brokoli'nin yaptığı şeylerden oluştuğunu anlamış gibi olacak ki baya baya takır takır yasaklamalar atıldı e, Dark Passage tarafından. Bir de üstüne üstlük hani Five Ronin de erken rotasyonu seçmediği için e, kendi ormancısını biraz kendilerini de kısıtlamış oldular ve bence outdraft oldukları bir maçta hiç varlık gösteremedi Five Ronin. Dark Passage adına da e, biraz daha görece kolay ve da- dağınık takımlara karşı oynamalarına rağmen gayet iyi bir sınav olduğunu söyleyebiliriz. Team Aurora ve Nasır Esports arasındaydı İkinci karşılaşmamız. Aurora'nın da e, ligin ortalamasının çok gerisinde olduğunu gördüğümüz bir maçtı. Yani Volibear Camille eşleşmesinde Volibear'ın bu şekilde kazanıyor olması lazım. Camille'in değil. Koridoru felaket kötü oynadı Rare. Birebir de çok kötü oynadı. Öte yandan e, belli oranda bazı noktalarda işte Anduril'le falan direnç göstermeye çalışsa da Aurora tarafı tüm kontrol zaten karşı tarafın eline geçmişti. Yani koridordan e, yarı kaçılmıştı. E, Giyu'yu erken oyunda biraz darlamaya çalıştılar ama hiç problem değil. Sıkıntı yaşamadı. Yani yeterince darlayamadılar ve zaten ne zaman savaşmak istese Japon'a giriyor ve savaşıyorlardı.
Bu arada turbo kimyasal tanklı bir Alistar oynadı ki benim çok görmeyi beklediğim şeylerden bir tanesiydi. Desteklerin de turbo kimyasal tank alması. Ben özellikle Rakan'ın bunu çok yapmasını bekliyordum. Ama Japonya bunu, yani bu eşyanın kuvvetini kullandı. İstediği yerde savaş başlattı ve hızlı bir galibiyet aldı Nasr Esports tarafı. Üçüncü karşılaşmamız Fenerbahçe ve Galacticos arasında oynandı. Fenerbahçe'nin bir wombo combo kompozisyonu vardı. Galacticos'un biraz daha koridor aşamasının üstünlük alma ve e, olayları parçalama, parçala böl şeklinde bir kompozisyonu vardı. E, Fenerbahçe üst koridorda Lennon e, koridor manipülasyonunu tam yapamadığı bir sırada ve Elramir daha üst koridora gelirken, yoldayken e, biraz erkenden koridoru ittirmeye karar verdi. Orada bir erken skor verdiler. Minyon dalgalarını iyi manipüle edemediler ve tamamen üst koridorun kontrolü Prime'ın eline geçti. Acayip bir minyon farkı açıldı. Yani elliye yüz yirmi gibi falan bir saçmalık oluştu yani. İki seviye fark açılmıştı. E, Lennon zaten oyunda da yani Şavikatami'nin seviyesinde falan kaldı e, seviye olarak. Çok geri düştü. O geri düştükten sonra da takım savaşlarını rezalet yaptı yani gene Fenerbahçe. Ya ben uzun süredir bu kadar kötü hedef seçimi görmemiştim takım savaşının içerisinde. Yani savaş başlatmak istiyorlar ama niyeyse önce Malphite değil önce hep Rell'i sokmaya çalışıyorlar. E savaş başlangıçlarında hedef yanlış seçiliyor. Şimdi ellerinde e, iyi giden ve kuvvetlenmiş bir M F varken aslında bütün ultilerini çok rahatlıkla M F'e ulaşabilecek Pantheon Irelia'ya atabilirler. Çünkü kalanlar gidemiyor zaten. Ön hatta bir tankınız var sizin. Bence draftı çok iyiydi Fenerbahçe'nin maçın içerisinde. Yani çok iyi cevaplar vermişlerdi. Ki Malphite hani Irelia, Pantheon ve Samira'nın üçüne birden çok iyi bir cevap. Artı Syndra gibi kaçma mekaniği olmayan bir büyücüye de çok iyi bir cevap. Yani her şeyiyle çok işlerine bir yarayacak bir şampiyondu. Ama çok kötü oynadı Fenerbahçe. Galacticos da bu Wombo Combo'ya karşı yeterince dağınık durmayı ve sıyrılmayı başardı. Zaten bir kere yediler maç boyunca. E, bireysel anlamda da fark yaratabildikleri maç olduğu zaman Galacticos galibiyete uzanmayı bildi. Dördüncü karşılaşmamız benim bütün gün sabahtan beri Beşiktaş kesin kazanacak dediğim maçtı. E, biraz da ya bu yani tam olarak bu şekilde olmasını beklemiyordum ben ama Galatasaray'ın özellikle e, erken oyun başlangıçlarında bazı sıkıntıları olduğunu düşünüyorum. Artı e, bence Zergsting bu takım için göründüğünden daha önemli bir parça. Çünkü ondan başka savaş kararı verebilen biri yokmuş gibi gözüküyor. Yani işte hep görüyoruz işte Bolulu e, maç e, takımın ana sürükleyicisi gibi Bolulu hasarı veren kaynak okey. Ama Mojito ve Luana'dan henüz o savaş kararlarını nerede savaşılacağını e, belirleyen şeyleri pek göremedik. Mesela Nasri Sports'ta bunu Japonya yapıyor.
De, e, şeyde Supermassive'de bunu genelde Absolute veya Ragnar yapıyor. İkisinden bir tanesi yapıyor. Şimdi Galatasaray'da bunu sadece şu ana kadar Zergsting yapıyormuş gibi gözüktü. Ve bu maçın seçim yasaklama ekranında, bu maçın draftında e, Zergsting'in bunu yapabilmesinin biraz zor olduğu bir şampiyon kaldı onun elinde. Ha, her ne kadar e, işte doğru pozisyonda Alistar'ı veya Gnar'ı alıp e, onlarla onlar, hem onları geri götürerek e, bir savaş başlangıcı yapabilecek olsa da bu çok güvenilir bir durum değildi aslında Sett için. Yani Sett'le bunu yapmak çok kolay olmuyor. İkinci nokta, Mojito yine erken oyunda acayip kontrolü kaybetti ve bu yani şeyi söylemem lazım. Bu bizim takımlarımızın bazılarında o çok oluyor. Tepe, yani yukarı takımlarda çok olmuyor. Mesela işte Kireas, Ferret, Robin yer yer kiturken bunu pek yapmıyorlar ama diğer takımlarda şunu görmeye başladım ben. Bütün kampları duruyor ama diğer tarafta görev almaya çalışıyor. Şimdi e, League of Legends'ın şu anki metasında ya biz bunu, ben, ben bunu defalarca söyledim ama ruh muh yeniliyor arkadaşlar. Yani rakip ruh almış yenildik falan diye bir şey yok artık. Artık herkesin yeterince hasarı, kitle kontrolü, dayanıklılığı var. O yüzden bir şampiyon kendini öne geçirebiliyorsa ve hani üç kamplık bir üstünlük alabiliyorsa, ki üç kamplık üstünlük demek aslında e, yaklaşık üç yüz altın ve yani seviyenize göre bir ila yarım seviye arası bir fark demek. E bu iki üç defa olduğu zaman inanılmaz bir kartopu yakalanıyor ormandan. Ki nitekim Robin bu oyunda ilk tam eşyaya ulaşan şampiyondu. Yani çok kolay bir şey değil. Evet, bir tane eşyası Mejai'yi ucuza aldı falan ama sonuçta yüklüydü yani adamın Mejai'si. Ve tam eşya olarak sayılıyor. Yani e, efsanevi eşya olarak sayılıyor. İhtişamlı eşyaların ekstra bonuslarını veriyor Mejai. O yüzden e, bu kartopunu vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Ben yani bu saydığım dört ormancı dışında bunu gördüm ben diğerlerini yaparken, ki Mojito da bunu yapanlardan biriydi. Evet, erken oyunda ejderleri aldınız ama çok erken ruha gidemediğiniz sürece bir anlam ifade etmiyor. Artı ruhu alsanız bile çok erkenden yine kaybedebiliyorsunuz. Şimdi elindeki kompozisyon orta oyunda çok güçlü bir kompozisyon. Ee, şey Beşiktaş tarafının. Çünkü çift nişancı ile oynuyorlar ve o nişancılardan bir tanesi Lucian. Yani bir eşyada güçlü, iki eşyada güçlü, üç eşyada güçlü, artık dört beş eşyada da güçlü. Ama orta oyunda özellikle işte Gnar'ın, Lilia'nın e, ve Alistar'ın açtığı alan Zoe için zor. Mücadele etmesi zor. Artı Xayah da üçüncü eşyadan, yani üç ve daha sonrasında çok büyük parlayan bir nişancı olduğu için o pencereleri hiç kullanamadı bence Galatasaray tarafı. Öte yandan Beşiktaş çıkışını sürdürüyor. Çok kararlı bir şekilde o yani nerede takım savaşı yapılacaksa işte Moka'nın kararlılığı devam etmeye, e, yapılmaya devam ediyor. Sadece biraz iki taşıyıcısının biraz daha positioninglerini ve ne zaman içeri gireceklerini biraz daha kontrol etmeleri lazım. Ya Vayna bu maçta çok öldü ama Vayna'nın ölmesi Çok öyle kendisinin bireysel hatalarıyla çok fazla ölmedi. Çok odaklanıldı Vayna'nın üzerine ama onun üzerine odaklandıklarında da Robin free kaldı ve e, onun yani büyük oranda Robin'i sürükledi. Robin ve Cuz, Robin Cuzu ve Mokan'ı sürüklediği bir maç izledik ve Beşiktaş kendi adlarına bir derbi kazanmayı başardı ve dördüncü maçını üst üste kazanmayı kazanmış oldu. Son maçımız Wildcats ve Supermassive arasında oynandı. Supermassive'in bence mesaj vermeye geldiği bir maçtı. Ama ya bu mesaj böyle olmamalıydı. Yani böyle olmamalı derken Supermassive adına değil, Wildcats adına. Çünkü şimdi aslında drafta baktığımızda Wildcats'in planı e, haritanın orta ve üst tarafında güçlü koridorlar kuralım. Nidalee ile biraz avantaj alalım. E, alt koridorda da zaten rahat edeceğimiz bir Vayne Thresh eşleş, Vayne Thresh'le Kai'Sa eşleşmemiz var. Bu koridoru kazanabilecek avantajlarımız var. E, ama maçın başında şunu gördük biz. Ferhat üst ormanından başladı ve alt koridora doğru gitmeye başladı. Rotasını alta doğru çizdi. Bu da demek oluyor ki erken oyunda, daha erken aşamalarda yani alt koridoru öne geçirmek istiyorlar. Böyle bir plan var demek. Fakat koridor aşamasında özellikle Holy Phoenix çok pozisyon hatası yaptı. Yani ve çok erkenden e, takaslar olmaya başladı. Çok erkenden ışınlanlar gelmeye başladı ve bunların hepsinden Supermassive avantaj çıktı. Niye Supermassive avantaj çıktı? Çünkü eşya yok, hiçbir şey yok. Tam Udyr'in en güçlü olduğu dakikalar Udyr'in elinin altında savaş yapıldı orada. Yani eşya yokken en avantajlı şampiyonlardan bir tanesi Olaf gibi Udyr'de. Ve o, o dakikalarda fight yapıldı. Kireas oralardaydı. Çok ciddi avantaj sağladı e, Supermassive oradan. Fakat altın üstünlüğü çok büyümemişti. Ama maçın içerisinde şunu hissedebiliyordunuz. Yani altın farkı üç yüz, iki yüz biz öyle bir seviyelerde. Ama hep Supermassive'in istediği oluyor maçın içerisinde. Çünkü Supermassive savaşmak istediği zaman o pozisyonu buluyordu. Bir kere bile Holy Phoenix'e ulaşamadıkları bir savaş olmadı. Ve bu hani Supermassive'in becerisinin yanı sıra bence Holy Phoenix'in de kötü oynadığı bir maçtı. Yani birkaç tane pozisyon var hakikaten çok alakasız yakalanıyor. Hele bir son fight'ları var ki Baron önünde. Yani Ragnar sıçra vücut darbesi kombosunu kaçırıyor. Holy Phoenix hala duvarın dibinde. Sıçrası falan da var. Arındırı falan da var ve kaçmıyor duvarın dibinden. Sonra zaten Absolute geliyor. İşte varil geliyor. Patlayan fıçı geliyor. Bir şekilde sıkıştırıyorlar onu o duvara. Fakat şundan eminim ben yani e, Supermassive bu üstünlüğü aldı ve çok net şekilde kararlı bir şekilde oynamaya devam ediyorlar. Bu kararlılığa da devam edecekler. Etsinler de zaten. Yani Vayne'e gireceğiz tamam. Fakat bunun bir problemi var. Holy Phoenix çok iyi bir maç oynamış olsaydı bu kadar ölmezdi. O, o pozisyonları çok daha iyi oynardı ve savaşları bu kadar rahat kazanamazdı Supermassive. Ki nitekim bir tane savaşta hasarları yeterince yüksek değilken, ejder etrafında olan bir savaşta, yani Kiryas daha çok fed değilken kaybettiler bir savaş.
Yani bunları da Supermassive, Supermassive'in özellikle Kaori'yi ne zaman içeri sokacağını biraz daha törpülemesi lazım diyeyim. Çünkü Kaori bazen gerçekten çok iyi takip ediyor. E, Absolute ve Ragnar'ın yaptığı işi. Ve hemen e, istedikleri hedefi aradan çıkartabiliyor. Fakat bazen çok e, alakasız kalıyor takımıyla. E, ama ne olursa olsun doğru strateji kendileri adına çalıştığını düşündükleri ve çalışan stratejiyi bulmuşlar. Şu anki metanın en güçlü taktiğinde sürekli oynamaya devam ediyorlar. E, buna da devam edecekler. Bence yani mesajı vermek istedi Supermassive. Biz bu kadar sert bir takımız diye. Ama yani şunu da düşünmeden edemiyorum. HolyPhoenix iki tanesinden sıyrılmış olsaydı maç boyunca, yani defalarca yedi bu kitle kontrolünü. İki tanesinden sıyrılmış olsaydı nereye gelecekti maç? Çünkü diğer parçalar aslında Wildcats adına yapılması gerekeni yaptı. Farfetch inanılmaz bir laning oynadı. Acayip bir maç oynadı. Sağlı sollu her yerden ölüm cezaları tutuyor. Kaç defa hayatta tutmaya çalıştı. Çok da iyi de pozisyon aldı ama yetmedi gücü. Bilmiyoruz yani bu maçlıktır diyelim. Ama bu takım arası, bu iki takım arasındaki bir sonraki maçında çok e, keyifli olacağına e, biraz işaret vermiş gibi oldu diyebiliriz. Şimdi gelelim e, önce beşliği söyleyelim. Yedili diyelim hatta. Yedi kişi seçtim. İlk üç hafta için. Bundan sonra her hafta devam edecek ama ilk üç hafta için yedi oyuncumuz var. Üst koridorda Ragnar, e, orman ve destekte ikişer oyuncumuz var. Çünkü kıyamadım performansına. Ayıp olurdu yani. Birinden birine ayıp olurdu hangisi. Ama üst koridorda Ragnar, ormanda Kireas ve Robin. Orta koridorda Bolulu, nişancı pozisyonunda Kaori, destek pozisyonunda da Farfetch ve Absolute ikilisi var. Şimdi ilk üç haftanın yedilisi bu şekilde. Bundan sonra beşli olarak seçeceğimizden bahsettik. Peki neden bunlar buradalar? Farfetch'in zaten hani sezonun başından beri aslında acayip oynadığını söylemek lazım. Ee, belki bu noktada hani Absolute'un yer yer maçların içerisinde dağıldığı noktalar var ama sonuçta altı sıfır takımın desteği ve karar verme mekanizması onun elinde gibi. Onu da almasak ayıp olabilirdi. Neden Kireas ve Robin ikisi bir aradalar? Robin altı maçtır net şekilde sürüklüyor Beşiktaş'ı. Kireas altı maçtır hatasıza yakın oynuyor neredeyse Supermassive'de. Evet belki Robin gibi sürükleyici oyuncu değil ama rolünü çok iyi yerine getiriyor. Çok doğru oynuyor. Çok iyi bir tamamlayıcıya dönüşmüş durumda. Şimdi gelelim notlarımıza. Haftalık notlarımıza. Aurora yine F aldı. Hiç en azından bir şeyler sundular ama daha çok yolu var Aurora'nın toparlanmak için. Five Ronin D aldı. Yani D'yi de sırf ilk maçta yine Brokoli'nin hatırına verdim. Yoksa özellikle alt koridorda işler çok kötü gidiyor. Hele o Ezreal draftı falan çok alakasızdı yani. Ee, ne, ne zaman ve nasıl toparlanacaklarını gerçekten merak ediyorum Five Ronin'in. Galacticos bu hafta C aldılar. Bir galibiyetle çıktılar ama bir sadece galibiyet değil yani biraz bazı League of Legends bazı doğrularını yapıyor Galacticos tarafı. O yüzden e, yani bir galibiyet evet belki çok yüksek bir not almadılar ama e, ne olursa olsun o doğruların karşılığını aldıklarını söyleyebilirim. Fenerbahçe F aldı bu hafta. E, Çok kötü gözüküyor bence Fenerbahçe. Yani geçen hafta biraz toparlanmış gibi gözükmüşlerdi ama onlar da Aurora gibi çok gerisinde gözüküyorlar. Çok daha çok yolları var. E, D P bu hafta B aldılar. E, aslında iki galibiyetle çıkmış bir takım için B biraz az gibi gözükebilir ama e, rakipleri çok dağınık. Yani Aurora ve e, Five Run'un şu anki haline karşı. Gerçi Five Run maçını daha iyi oynadılar bence Aurora maçına kıyasla ama e, en azından doğru yöne doğru bir adım olduğu belli. D P tarafında işte alan üstünlükleri bu sefer trovlamadılar. Daha iyi oynadıklarını söyleyebiliriz. E, ama rakipleri çok kolay olduğu için biraz notlarını düşük tuttum. Nasr Esports bu hafta C artı aldı. Bir birlik bu haftaydı onlar adına. E, ilk maçta zor bir maçtı aslında onlar için. E, ve biraz altında kaldılar. Yani Wildcats'ın altında kaldılar. Sanki yer olarak e, Nasr Esports yani dört beş arasında kalacakmış gibi gözüküyor. altıya düşeceklerini çok zannetmiyorum şu anki durumda. Hani sezonun başında ben Five Run'un orada olacağını, Nasr'ın altı veya yedide kalacağını düşünüyordum ama şu anda sanki altıya düşecek gibi durmuyorlar. beşte kalacak gibi bir görüntü var. Belki tabii ki e, ilerleyen maçlarda bakın e, hangi maçları var. İşte Galatasaray maçları var. Bu önemli bir maç onlar adına. E, bir de ya Beşiktaş'ı yenmişler miydi ya? Evet, Beşiktaş'ı yenmişlerdi ilk başta. E, o da onlar adına bir artı. Yani ikinci maçlarda ikili averajda da çok geri düşeceğini düşünmüyorum Nasır'ın. O yüzden beşte kalabileceklerini düşünüyorum. Wildcats bu hafta B aldılar. E, ilk maçta çok dominant bir performansla Nasır'ı yendiler. İkinci maçta da aslında fena gitmiyordu işler Supermassive karşısında ama bireysel performanstan diyelim. Biraz, biraz olarak biraz geride kaldılar bireysel performanstan. Çok sıkıntı değil ama onların. O yüzden onlar da B aldılar. Galatasaray B eksi aldı ama acilen erken oyunda Mojito'nun kontrolünü toparlamaları lazım. Yani Bolulu çok iyi bir sezon geçiriyor. Zergsting iyi bir sezon geçiriyor. Luana'yı bu kadar pasif kullanmalarını ben beklemiyordum açıkçası. Daha aktif kullanmalarını bekliyordum. Çünkü yani şu var. Supermassive aslında oyun, ben, Galatasaray aslında oyun stili olarak Supermassive gibi oynamaya çalışıyor. Fakat bunu daha yavaş ve daha kontrolsüz yapıyor. Hal böyle olduğu zaman yani erken oyunda o makro hamleleri doğru yapamazsanız, savaşların nerede yapılacağına çok daha hızlı karar veremezseniz şöyle bir problem ortaya çıkıyor. O zaman işte tanklarınız e, zayıf oynuyormuş gibi gözüküyor. Yani bu onların bireysel performansını ekstradan kötü gösterir. O yüzden Galatasaray'ın işleri kesinlikle hızlandırması lazım. E, ama onların bu haftaki notu B eksi. iki iki sıfır yapan diğer iki takımımız, biri Beşiktaş, biri Supermassive'di. Beşiktaş ikinciliğe kadar tırmandı ve bence takır takır oynuyorlar. Biraz maç süreleri uzun. Onun biraz bireysel hatalardan kaynaklı olarak gereksiz uzadığını düşünüyorum. Ama onları törpülediği zaman çok daha iyi gözükecek bence Beşiktaş. Ve benim açıkçası sezon başındaki tahminlerimi de e, biraz tutturmaya başladılar. Ben onların dörde geleceğini düşünüyordum. Ee, ki gidişat şu an hani beş tane, yani dört tane ikinci sırada takım olduğu için o, pe- o potanın içerisindeler hala. dördün üzerine de çıkabilecek potansiyel olduğunu düşünüyordum ben. Ee, hani yarı final oynayabilecek seviyede olduklarını düşünüyordum. Şu anda orayı doldurmaya başladı Beşiktaş tarafı. E, iki haftadır zaten çok ciddi yükselen bir performansları var. E, ama genele de, yani takımın geneline de yansımış durumda. E, son iki sıfır takımımızda Supermassive, onlar yine A aldılar. E, çok net ne yapmak istediğini bilen, plan belli. Herkesin rolü belli. Uygulamada ne alınacağı belli. Draftlar belli. Her şey belli. Sonuçlar da belli. Supermassive yine A aldı diyelim. Ve Şampiyonluk Ligi üçüncü hafta karnemizin sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.